Uslu durun olur mu? Nana ile Makbuş alışveriş edip az sonra dönerler. Akşama da görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpücük. Teşekkür ederiz babacığım. Harika bir gündü.
Çok teşekkürler.
Canlarım benim. Uslu durun, tamam mı?
Tamam.
Tamam babacığım.
Bir ara çantaya kaptıracaksın diye ödüm koptu.
Benim de ama kaset çantada değil, merak etme. Öyle bir yere sakladım ki asla bulamaz.
Ya buraya gelirse?
Geleceği varsa göreceği de var. Gel benimle.
Hayır, bunları niye aldık anlamadım ki.
Nişan bohçası için aldık.
Nişan bohçası mı?
Ay tabii. Nişan bohçası. Nişan olur mu hiç? Yarın falan da annenle alışverişe çıkıp benim bohçamı hazırlarsınız.
Annemle mi?
Bak. Baksana ne şeker terlikler. Aşkım yazıyor. Hepsini kırmızı aldım. Yılbaşı ya.
Bu benim mi?
Senin tabii kimin olacak? Ay tokmak kafa ya. Çok tatlısın. Bak, bak, bak. Ay baksana ne kadar güzel. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hop hop.
Kahretsin! Nerede bu kaset? Hah, elime geçen bu harika fırsatı kaçıramam. Bulacağım onu. Bulmalıyım. Aha! İşte bu.
Gel bak sana ne göstereceğim.
Çok akıllıca. Eyvah, yukarıda galiba. Ne yapacağız?
Korkma, ben onu şimdi gününü gösteririm.
Kaseti bizim odanın çatısındaki kiremitlerin altına sakladım. Kimse asla bulamaz.
Bravo Emre. Gerçekten de çok çok iyi bir yer.
Demek çatıya kiremitlerin altına saklamış ha? İşte bu kadar Nana.
Buranın hali ne böyle? Sence nerede?
Nerede olacak? Tabii ki çatıda.
Emin misin?
Kiremitler şimdi jilet gibi kaygandır. Gel gel.
1, 2 ve 3.
1, 2, 3.
Sizi var ya sizi. Sizi var ya sizi.
<laughs> Tamam, bu kadar eğlence yeter, hadi gel.
Ah. Ah. Onları elime geçirdiğim zaman ufak parçalara ayıracağım. Ah.
<laughs> Nasılsa Şoker bir yerine bir şey olmadı ya.
Şimdi seni ben...
Aa!
Cicişler. Nereye saklandınız?
Gel gel.
Ah!
Tamam, mutfağa sakladınız değil mi kaseti?
Oh.
Ah, tabii ya, tabii ya.
Çak.
Çabuk bana o kaseti verin. Yoksa hiç acımam. İkinizi de sıçana çeviririm. Sizi var ya sizi. Sizi var ya sizi.